İlk gün itibariyle olan gelişmeler ve tabii sonrasında işte Fed'in faiz artırımından tutun da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yol haritasına kadar bütün hikaye bankacılık kesimini nasıl etkileyecek biraz burada yorumlamaya çalışacağız. Hakikaten hareketli başladık güne. Bugün %2,5 düzeyinde bir kayıp var bankacılık hisselerinde.
Evet.
Biraz önce Gizem'de de konuşuyorduk. Bankacılık kağıtlarına geçtiğimiz yıl bir ilgi alaka vardı. Bu yıl yönelim nasıl olur acaba diye genel olarak o volatilitenin, hareketin süreceğini öngörüyorlar. Sen de aynı kanıda mısın?
Açıkçası ben de aynı kanıdayım. 2015 kötü bir yıl oldu. Bankacılık endeksi açısından da bizim BIST 100 endeksi açısından da. İnşallah 2016 daha iyi bir yıl olacak. Biz biraz daha iyimseriz.
Hı hı.
Ama yine tabii riskler fazla. Özellikle jeopolitik riskler fazla. Bir yandan enflasyon baskısını göreceğiz ve büyük bir mücadele olacağını düşünüyorum ben enflasyon tarafında, makro tarafta. Bunların tabii bankaların marjlarına etkisi olacaktır muhakkak. Bu riskler fiyatlandı. Bugün hatta enflasyon tarafında gelen data fiyatlandı. Bundan sonra da hem Merkez Bankası'nın aksiyonlarına bakacağız bu ay, önümüzdeki aylarda. Aynı zamanda tabii yurt dışı konjonktür nasıl ilerleyecek? FED tarafı çok önemli. Buradaki hem değerlemeleri etkiliyor hem de marjları etkiliyor. Ama 2016 için hani biz daha iyimser bir senaryomuz var. %16'lık kar büyümesi bekliyoruz takip ettiğimiz bankalarda. Ama özellikle ilk yarı yıl için net faiz marjlarının iyi gelişeceğini düşünüyoruz. Çünkü krediler iyi fiyatlandı Ağustos ayına kadar ve bunların yansımasını göreceğiz ilk yarı yılda. Tabii burada en büyük risk fonlama tarafının yukarı yönde seyretmesi ve bu iyi olan etkiyi azaltıcı bir etki yapması, yani kontra bir etki yapması. İşte bunların etkisinde 2016 marjlarda 15 baz puanlık bir daralma öngörüyorum ama bunun dışında pozitif olan şeyler de var. Bunlardan bir tanesi regülasyon tarafındaki etkilerin azalmış olması, hatta yok olması 2016 için, özellikle karşılık tarafında. Bankalar çoktan ayırdılar genel karşılıklarını, ek genel karşılıkları. Bunlar olmayacak. Bu güzel. Komisyon tarafı iyi gidiyor. %11'lik bir komisyon büyümesi öngördük biz 2015 için. 2016 için %15. Daha da iyi seviyelere geleceğini düşünüyoruz komisyonların. Ki burada da yine regülasyonun etkisi, bankalar oldukça sindirdi bu etkileri. Operasyonel giderlerde %15'lik bir büyüme öngördük bu sene için. 2016 için %12'ye düşeceğini öngörüyoruz. Daha son çeyrekte datalarını görmedik 2015'in. Dolayısıyla orada da bir iyileşme olabilir. Tabii buradaki tek bilmediğimiz nokta asgari ücretteki artışın bankaların operasyonel giderlerine ne kadar yansıyacağı.
Siz bir hesaplama yaptınız mı? Bir tahmininiz var mı?
Biz de Merkez Bankası zaten söyledi, hani 1,5 puanlık bir etki var enflasyonda.
Hı hı.
Sadece bu tüketici kaynaklı ama üretici tarafından etkiyi onlar da kestiremiyorlar. Dolayısıyla hani bizim tahminimiz 2016 yıl sonu için %10'luk bir enflasyon ki bu çift haneye çıkmamız.
Bu hafta herkes, lafını kestim, bu hafta herkes hesap kitap yapıyor. Çünkü asgari ücretle devletin desteğinin ne kadar olacağı netleştikten, belirlendikten sonra herkes onu bekliyordu.
Evet. Evet.
Hesap yapmaya başlamışlar. Hatta ben kimi davet ediyorsam çok meşguldü, asgari ücretle uğraşıyoruz Hande Hanım diyorlardı.
Herhalde önümüzdeki hafta ve sonrasında biraz daha net bu rakamları ortaya koyabileceğiz, değil mi? Biraz önce enflasyon dedin. Övünç, şu enflasyon rakamını birlikte bir hatırlayalım mı? Bugün gelen Aralık ayı enflasyonu neydi, nasıldı, hedef nasıldı, neresinde kaldı? Ondan sonra da üzerinde konuşalım çünkü enflasyon bankacılık kesimi açısından çok çok önemli bir gösterge.
2015 yılı sonu itibarıyla tüketici enflasyonu %8.81 ile Merkez Bankası'nın %5'lik hedefinin ve Ekim ayı itibarıyla açıkladığı %7.9'luk tahmininin üzerinde gerçekleşti. Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı enflasyonun hedefi aşmasıyla hükümete bunun sebepleriyle ilgili mektup yazacak. TÜİK'in açıkladığı verilere göre Aralık'ta TÜFE aylık bazda %0.21 arttı. Yıllık TÜFE ise Kasım'daki %8.1'lik seviyeden %8.8'e yükseldi. Yıllık TÜFE'deki yüksek artış, geçen yılın Aralık ayında yaşanan düşüşten kaynaklandı. Aralık ayında Rusya'nın Türkiye'den bazı gıda ürünlerinin ithalatını yasaklamasının fiyatlar üzerinde düşürücü bir etki yaptığı gözlenmedi. Aylık en yüksek artış %1.24 ile gıda ve alkolsüz içecekler grubunda gözlendi. Bu grupta yıllık bazdaki artış %10.87 ile Mayıs'tan bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Çekirdek tüfede de artış eğilimi sürdü ve %9.51 ile 2014 yılının Ağustos ayından bu yana görülen en yüksek düzeye ulaştı. Aralık ayında yurt içi üretici fiyatları ise aylık bazda %0.33 düşerken yıllık artış %5.71 oldu.
Şimdi Aralık rakamı beklentilerin üzerinde.